Parfümler ve deterjanlar gibi kokulu ürünlerin herkeste farklı kokmasının birkaç nedeni vardır. 1. Cilt kimyası. Her insanın cilt pH'ı, yağ oranı, ter bezlerinin salgıları ve mikrobiyomu ciltteki bakteri dengesi farklıdır. Parfüm ya da deterjan kokusu, ciltle temas ettiğinde kimyasal bir reaksiyon geçirir. Bu da kokunun kişiye özel bir şekilde yayılmasına neden olur. Örneğin, aynı parfüm bir kişide daha tatlı kokarken, başka birinde daha keskin kokabilir. 2. Genetik ve koku algısı. İnsanlar kokuları farklı yoğunlukta ve tonlarda algılar. Bu durum genetik olarak farklılık gösteren koku reseptörlerinden kaynaklanır. Aynı deterjan kokusu bir kişiye hoş ve temiz gelirken, başka biri onu ağır veya rahatsız edici bulabilir. 3. Beslenme ve yaşam tarzı. Tüketilen yiyecekler, örneğin sarımsak, soğan, baharatlı gıdalar, içilen ilaçlar, sigara ya da alkol kullanımı gibi alışkanlıklar da cilt kokusunu ve dolayısıyla parfümün kokusunu etkiler. Özellikle terle birleşen deterjan kalıntıları da bu yüzden kişiden kişiye farklı kokabilir. 4. Parfümün notaları ve kalıcılığı. Parfümler üst nota, orta nota ve baz nota olmak üzere 3 katmandan oluşur. Bu notaların açığa çıkış süresi ve kalıcılığı kişiye göre değişebilir. Bazı kişilerde üst notalar daha uzun kalabilirken, bazılarında baz notalar daha belirgin hale gelir. 5. Çevresel etkenler. Havanın nem oranı, sıcaklık, bulunduğun ortam şehir havası, kırsal bölge, kapalı alan da kokunun yayılmasını ve algılanmasını etkiler. Kısacası, bir koku iki kişide asla tam olarak aynı kokmaz. Çünkü bedenimiz o kokuyu kendi kimyamıza göre yeniden yorumlar.